Evet, hepinize selam. Ben Kadir. Bugün bundan bayağı önce sizin oylarınızı sunduğum Cilt Cilt Berserk özetleme serisine sonunda başlıyorum. Ee, biraz geç oldu ama affola. Serinin ilk videosu olduğu için genel anlamda aklımda canlandırdığım formattan bahsedeyim ki aklınızda oluşabilecek soru işaretleri ortadan kalksın. Öncelikle esasen serinin her bölümünde bir cilt özetlemeyi düşünüyorum. Ancak bu bölüm özelinde konuşmam gerekirse sıfırıncı bölümler genel itibariyle serinin ileriki kısımlarına gelmeden çok anlaşılmayacak şeyler içerdiği için ve diğer bölümlere kıyasla çok daha sıkıcı kaldığı için hepsini olmasa da neredeyse hepsini tek bölümde toplamak istedim. Özellikle bu bölümlerde geçen çoğu olaya uzun uzun değinmeyeceğim. Çünkü çoğunun ne olduğunu ileride tam anlamıyla öğreniyoruz zaten. Yani bu kısımları önden alıştırma olarak görebilirsiniz. Devam edeyim. Videoları iki haftada bir atmayı düşünüyorum. Aradaki haftalarda diğer tarzda videolar paylaşmaya devam ederim zaten. Yani bu seri bitene kadar ilk hafta normal içerik, ikinci hafta manga özeti bölümü olacak şekilde ilerleyecek. Buna da ek olarak tabii ki tüm panelleri size okumayacağım. Adı üstünde özetleyeceğim. Yani seriyi zaten okuyanların gerekli yerleri tekrardan aklına kazıyabileceği, bilmeyen kişilerin de en azından Golden Age sonrası için söylüyorum, spoiler yemekten gocunmadığı bir durumda rahat rahat belli düzeyde seriye aşina olmasını sağlayabilecek bir özet serisi olacak. Zaten videoları çok uzun tutmayacağım. Adı üstünde özet serisi olacak. İnceleme değil. Bu yüzden yemeğinizi yerken arka planda açıp izleyebilirsiniz bence. Bunlara ek olarak videolarda tabii ki anı anına panelleri koymayı isterdim. Ama şu an için bunu yapma şansım pek yok. Belki ileride olabilir tabii ama şimdilik önemli noktalarda yabancı panelleri ekrana getiriyor olacağım. Bu arada tüm bu anlattığım şeylerden değişmesini istediğiniz veyahut bunları eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün başta da dediğim gibi üç cildi, yani toplamda sıfır dokuzuncu bölüme kadar geleceğiz. Baştan uyarayım, kısa keseceğim çok nokta olacak bilginize. Neyse çok uzattım. Hazırsanız başlayalım. İlk sayfayı açınca ana karakterimiz Guts'ın bir kadınla cinsel birliktelik yaşarken kadının bir anda yaratığa dönüştüğünü görüyoruz ve bunun yaratığın bir planı olduğunu öğreniyoruz. Ama tabii ki Guts bunun çoktan farkına varıp icabına bakıyor ve sonrasında Guts'ın oradan ayrılıp bir şehre doğru yol aldığını görüyoruz. Bu yerin dünyamızdaki orta çağı andırdığını panellerden görebilirsiniz. Ardından Guts bir hana giriyor ve haydutların bir elfle uğraştığını görüyoruz. Sonrasında Guts birkaç tane haydutu öldürüp içlerinden bir tanesinden patronlarına kendisinin, yani Kara Kılıç ustasının geldiğini söylemesini istiyor ve ardından direkt handan çıkıyor. Dolaylı yoldan kurtarmış olduğu elf de Guts'ın peşine takılıyor ve isminin Puck olduğunu öğreniyoruz. Konuşmasının devamında ise Guts'ı şehre olacak olası bir saldırı için uyardığını ancak Guts'ın onu umursamayıp omzundan kovduğunu görüyoruz. Ve bu kısımda Guts Puck'ı bana dokunma seni ezerim diyerek sertçe uyarıyor. Devamında ise Guts'ın karşısında onlarca askerin olduğunu fark ediyoruz. Ve hemen ardından gelen panelde Guts'ı bu şekilde görüyoruz. Ve yanına şehrin yöneticisi gelip o haydutları öldürdüğü için bu şehrin yok edilebileceğinden bahsediyor. Ve devam ederek haydutların başındaki kişinin cehennemden gelmiş bir yaratık olduğunu söylüyor. Fakat Guts bunların hepsini bildiğini söyleyip alaycı bir tavır takınıyor. Yönetici ise Guts'ın söylediklerine sinirlenip onu yaratık olarak gördüğü haydutların patronuna teslim edeceğini söylüyor. Sonrasında ise kendisinin bizzat o yaratığın yanına gittiğini görüyoruz. Ve bu yaratık hiçbir sebebe ihtiyaç duymadan insanların acı çektiğini görmeyi istediği için tüm şehri yakıp yıkacağını söyleyerek yöneticiyi saraydan çıkarttırıyor.
Ardından Guts'a geri dönüyoruz. Kendisi hareket edemez haldeyken hemen yanında böceğimsi bir canlı görüyor ve tam bu canlı kendisine yaklaşırken Puck'ın gelmesiyle kayboluyor. Onun buraya Guts'a olan borcunu ödemek için geldiğini öğreniyoruz ve ardından kanatlarından yaydığı toz ile Guts'ı iyileştiriyor. Sonrasında ise Puck aralarındaki samimiyetin arttığını inanarak Guts'a sorular sorarken boynunda bir damga olduğunu fark edip bunun ne olduğunu soruyor. Guts ise aniden kalkıp yakında öğreneceğini söylüyor ve Guts'ın bu şehre gelme amacının öldürdüğü haydutların başındaki adam olduğunu öğreniyoruz. Ve o yaratığın şehre saldıracağını bildiğini söylüyor. Puck şehirdeki halkı bu işin içine bilerek mi çektiğini sorduğunda ise Guts umrunda olmadığını, tek istediğinin o yaratığı bulup öldürmek olduğunu ve başka hiçbir şeyi umursamadığını söylüyor. Guts bu şekilde devam ederken Puck'ın panellerde gördüğünüz hisleri yaşadığını görüyoruz. Ardından Puck o zaman neden beni kurtardın dediğinde Guts kendisiyle biri seni neden kurtarsın, senin gibi bir böcek için hayatımı riske atmam diyerek dalga geçiyor. Puck ise buna karşılık üzülerek yanından uzaklaşıyor. Sonrasında ise Guts'ın damgasının kanamaya başladığını ve o yaratığın ordusuyla birlikte şehre saldırdığını görüyoruz. Devamında Guts zindandan çıkıp savaşmaya başlıyor ve normal askerleri kolay bir şekilde alt ediyor. Ardından liderleri karşısına geçtiğinde kendisinin gerçekten de bir yaratık olduğunu öğreniyoruz. Aralarındaki çetin bir savaşın ardından Guts sürpriz bir saldırıyla yaratığı alt ediyor ve Guts yaratığa Tanrı'nın elini, daha doğrusu Tanrı'nın elinin beş temsilcisini soruyor. Yaratık ise bunu bilmediğini, havarilerin böyle şeyleri bilemeyeceğini söylüyor ve bu yaratıklara havari dendiğini öğreniyoruz. Bunun ardından havari yanarken Guts şehri terk ediyor. Sonraki bölümün ilk panellerinde ise Guts'ı ormanlık bir alanda ruhlarla savaşırken görüyoruz. Ve tabii ki dostumuz Puck tekrardan yanına geliyor. Bu kısımda aralarında geçen diyaloğa dair söyleyeceğim tek şey Guts'ın zayıflar hakkında söylediği şeyler. Guts burada şöyle diyor. Zayıfları gördüğümde sinirleniyorum. Onları yok edesim geliyor. Zayıflar kendi başlarına bir şey yapamazlar. Sadece konuşurlar ve sinek gibi etrafta uçuşurlar. Bu yüzden onları ezmek istiyorum. Ve bu şekilde aralarındaki konuşma son buluyor. Devamında Guts yağmurda yürürken kızıyla yolculuk eden bir rahip arabaya binmek ister misin diye soruyor. Guts ise istemediğini, peşinde yığınla kötü ruhun olduğunu söylüyor. Rahip ısrar edince Guts en sonunda kendi içinden neden olmasın, onlara bir şey olursa bunu umursamam için bir neden var mı diyerek kabul ediyor. Bu kısımdan sonra aralarında dönen konuşmaların pek bir önemi olmadığı için anlatmıyorum. Biraz konuşmanın ardından Guts uyumaya karar veriyor. Ancak kendisi bir kabus görüyor ve ilk bölümde gördüğümüz böceğimsi varlığı görmesiyle uyanıyor. Devamında kalamar benzeri bir yaratığı kafasından çekip öldürüyor ve bu yaratığın bir karabasan olduğunu söylüyor. Yani kabusun sebebi bu. Puck neden kötü ruhların peşinden geldiğini sorduğunda ise Guts damgayı göstererek bu damganın onları çağırdığını ifade ediyor. Ardından aniden damga kanamaya başlayınca Guts dışarı çıkıp diğerlerini içeride kalmalarını söylüyor. Devamında çıkan kargaşada rahibin kızı savaş başlamadan ölüyor ve etraflarının onlarca iskelete benzeyen ruhla çevrelendiğini görüyoruz. Guts onlarla savaşırken rahibin ölen kızının kötü bir ruh tarafından ele geçirilerek rahibi öldürdüğünü ve Guts'ın bir anlık taviz vermesiyle kızın kılıcını Guts'a sapladığını ama bu olur olmaz Guts'ın onu ikiye ayırdığını görüyoruz. Bu noktada bir detay vereyim. Guts'ın her savaşta kendi düşmanına karşı aynı tarife uyguladığını unutmayın. Sonrasında Guts yaralanmış olsa da savaşmaya devam ediyor. En sonunda gün aydınlanınca bu savaş son buluyor. Puck Guts'ın yaptığı şeyin onun hatası olmadığını söyleyince Guts alaycı bir tavır takınıp zayıflar için söylediği şeyleri tekrar ediyor. Ardından arkasını dönüp gidiyor. Guts'ın her gününün böyle Geçtiğini, kendisinin böyle bir dünyada yaşadığını da öğreniyoruz. Ardından yeni bölüme başka bir şehirde bir kadının kafir olduğu gerekçesiyle idam edilmesiyle başlıyoruz. Gerek halkın gerekse yöneticinin bu durumdan korktuğu açıkça belli oluyor. Çünkü yakın zamanda çok fazla infaz olmuş. Ancak Kont'un hiç umrunda olmadığını görüyoruz. Aksine bunu gerekli olarak görüyor. Ya sen ne çirkin, ne iğrenç bir adamsın bu arada. Allah belanı versin ya. Her neyse. Ardından Guts kalabalığın arasında beliriyor ve Kont'a açıkça savaş ilan ediyor. Sonrasında oradan uzaklaşıyor. Devamında ise sokakta Kont'un askerleriyle savaşıp çoğunu alt ettiği sırada ahanda bu adam Guts'ın kaçmasına yardım ediyor. Yaşadığı yere geldiklerinde ise Guts'tan Kont'u öldürmesini istediğini, onun bir canavar olduğunu ve kendisine kısaca söylemek gerekirse korkunç şeyler yaptığını söylüyor. Guts da Kont'un ne olduğunu bildiğini dile getiriyor. Ardından bu gizemli kişi kendisine bir şey göstermek istediğini söyleyip gizli bir odanın kapısını açıyor. İçeride ise bu çirkin yumurtayı yani Beherit'i görüyoruz. Guts Beherit'i görünce normalin aksine çok daha gergin ve farklı davranarak gizemli adamı yani Vargas'ı Beherit hakkında sorgulamaya başlıyor. Vargas kendisinin önceden kalenin hekimi olduğunu, Kont'un Beherit'i bulduktan sonra normal bir insan olmaktan çıktığını, hatta kendisi ve ailesi firar ettiği zaman yakalandıklarında karısını ve çocuğunu gözleri önünde yediğini söylüyor. Ancak yine de bir şekilde kaleden kaçarken bu Beherit'i yanına aldığını dile getiriyor ve bu şeyin yani Beherit'in ne olduğunu soruyor. Devamında bu şeyin bir anahtar olduğunu ve açılan kapıdan antik zamanlardan beridir insanlığın karanlık tarafını etkileyen iblisleri, daha doğrusu ilk bölümde de duyduğumuz Tanrı'nın elinin beş temsilcisini çağırdığını öğreniyoruz. Sonrasında ise burayı en kısa şekilde geçeceğim. Guts'ın alt ettiği askerlerden birinin bu sebeple kafayı yediğini, ancak Kont tarafından içine cin yerleştirilerek Guts ile tekrardan savaşmaya gönderildiğini görüyoruz. Hemen ardından bu asker Guts'ların olduğu yere geliyor ve savaştıkları sırada bu askerin artık bir insan olmadığını, Kont tarafından kontrol edildiğini öğreniyoruz. Ancak Vargas sayesinde üçü de bu yerden kaçmayı başarıyor ve yollarını ayırmadan önce Guts Beherit'i Vargas'tan alıyor. Fakat hemen sonrasında Vargas'ın yakalandığını ve idam edileceğini fark ediyoruz. Bu noktada Puck Guts'ın yardım etmesini istese de Guts bunun bir tuzak olduğunu söyleyip o klasik zayıflar hakkında söylediği şeylere benzer lafları yine dile getiriyor. E tabi bizim küçük Puck kendi başına bir şeyler yapmaya çalışınca yakalanıyor. Sonrasında ise Guts'ı ölülerin atıldığı çukurun yanından Kont'u öldüreceğini ant içerek şehre geri dönerken görüyoruz. Devamında ise sonraki bölümün ilk panelinde Guts'ı kalenin içinde ilerlerken ve Kont'un Puck'ı kendi kızına hediye ettiğini görüyoruz. Hemen ardından Guts tekrardan Kont'un kontrol ettiği askerle karşılaşıyor ve onu bu sefer alt ediyor. Sonrasında Puck ve Kont'un kızının diyaloğuna dönüyoruz. Bu kısımda kısmen önemli olan tek şey Kont'un yedi yıl öncesinde değiştiği güne kadar aslında hem ailesi hem de halk için iyi biri olduğunu öğrenmemiz. Ardından tekrar Guts'a dönüyoruz. Guts Kont'a doğru ilerlerken karşısına çıkan herkesi kolayca alt etmeye devam ediyor. Bu sırada Guts'ın geldiğini fark eden Puck da onun yanına gitmek üzere kızın yanından ayrılıyor ve devamında Guts Kont'un yanına ulaşıyor ve onunla savaşmaya başlıyor. Bu sırada Kont'un tam anlamıyla bir Havari olduğunu öğreniyoruz. Aralarında son derece çetin bir savaş olsa da aralarındaki diyaloglar gereksiz olduğu için değinmiyorum. Guts bir yandan yaralı olmasının etkisiyle bu savaşta hiç zorlanmadığı kadar zorlanıyor. Hatta bu kısımda ölümle burun buruna geliyor gördüğünüz üzere. Kont tam Guts'ın işini bitirmeye hazırlanırken Puck'ın söyledikleriyle dikkati dağılıyor. Hatta Behelit Guts'ın üzerinden düştüğünde Puck Behelit'i kaçırmaya çalışıyor. Yakalanıyor tabii. Fakat tam bu sırada Kont'un kızı içeriye giriyor. Kız haliyle korkunca Kont'un başta üzüldüğünü, ardından öfkelendiğini görüyoruz. Ama tam bu sırada Guts kendine gelip Kont'a saldırıyor. Kont kendisine karşılık verince ise kızını rehin alıyor ve bunu kullanarak Kont'u alt ediyor. Ardından geçen diyalogların bazılarını ekrana vermişimdir. Fakat Kont çaresizce ölmek istemediğini söylerken Behelit ilginç bir şekilde farklı bir hale bürünüyor ve oradaki herkes aniden bambaşka bir yere gidiyor. Herkes ne olduğunu sorgularken Kont muhteşem olanların geldiğini söylüyor ve tam o sırada Guts'ın damgasının delicesine kanadığını, ardından yere yıkılmasını sağladığını görüyoruz. Devamında ise beş farklı varlık, yani Tanrı'nın eli karşımıza çıkıyor. Guts'ın bu varlıklardan biri olan Femto'ya, daha doğrusu Grift'e sonsuz bir öfke duyduğunu anlıyoruz. Buraya gelmelerinin sebebinin Kont'un sonsuz yaşam arzusundan kaynaklandığını ve Kont'un Tanrı'nın elinden Guts'ı öldürmelerini istediğini görüyoruz. Ancak Tanrı'nın eli bunu kabul etmiyor. Bu sırada Guts, damganın kendisine verdiği zarara rağmen Femto'ya saldırmaya çalışıyor ve bu acıya rağmen saldırısını gerçekleştirebiliyor. Ama Femto tabii ki izin vermeyip kendisini duvara yapıştırıyor. Burada bir dipnot vereyim. Bu damgayı zaten önceki bölümlerde anlamışsınızdır. İblislere yanıt vererek kişinin canını yakıyor ve kanıyor. Femto'nun dediğine göre düşük seviyeli iblislerde bu iğne batması gibi bir acı hissettirse de iblisin gücüne göre bu acı giderek artar. Hatta o iblis çok güçlüyse acı kişiyi öldürebilir. Ardından Kont'un geçmişini ve nasıl havari olduğunu öğreniyoruz. Kont'un geçmişinin bir önemi olmadığı için ona değinmiyorum. Ama havarilik kısmını anlatayım. Havari olmak için Behelit aktive olduğunda Tanrı'nın eline değer verdiğiniz birini kurban olarak sunmanız gerekiyor. Bu sayede bir iblis olabiliyorsunuz. Ee, yani en kısa özeti bu sanırım. Neyse devam edelim. Ardından Kont'a kızını da kurban etmesini söyleseler de Kont bunu yapamıyor. Ve Kont sonsuzluktaki ruhlar tarafından cehenneme çekiliyor. Devamında ise kalanların, yani Puck, Guts ve kızın tekrardan dünyaya döndüklerini görüyoruz. Kont'un kızın umutsuz tavırlarına karşılık Guts yine o aşağılayıcı tavrı takınsa da kız Guts'a onu öldürmek istediğini söyleyince Guts uzaklaşırken suratında üzgün bir ifade olduğunu fark ediyoruz. Ve bununla da birlikte üç cilt birden bitiyor. Aslında bu bölüm üçüncü cildin son bölümü değil. Sonraki bölüm de bu ciltte. Ama o bölüm Golden Age'in başlangıcı olduğu için öteki ciltle beraber alacağım. Bu metni Lostos'tan çok fazla fikir alarak yazdım. Özet işlerine pek alışık değilim. Metin kötü gelirse değişmesini istediğiniz noktaları mutlaka belirtin. Tabii metnin illa kötü gelmesine de gerek yok, ayrı bir mesele. Bu arada bu kısmı editlerken ekliyorum. Ses kaydını zor şartlar altında aldım. Aile evinde yaşıyorum. Mecburen böyle oldu, özür dilerim. Yani tonlama hatası olarak çok fazla farklılık olabilir. Çünkü metni tek seferde alamadım. Parça parça almak zorunda kaldım. Affola. Bize abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Desteğiniz çok önemli gerçekten. <laughs> Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hatalarım için tekrardan hepinizden özür diliyorum. Bay bay.